Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar her zaman biliyorsunuz ki Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars olmaz. Evet arkadaşlar, yaklaşık böyle daha YouTube kanalımı açmadan yaklaşık böyle sekiz aydır uğraşıyorum ve bir tane arkadaşlar bugün e, Minecraft oynayacağız ve bir tane bu Minecraft'ta şehir yaptım ve şehir efsane oldu. Şimdi hemen sizlere göstereceğim. Bu arada A P K ile falan yapmadım. Tamamen kendi emeğim. Bu arada sesini hemen kısalım. Tamam. Play. Bixby play. Kapat. Loading. Evet. Arkadaşlar tamamen kendimin kendim yaptım. Hemen şimdi çıkalım yukarıya. Camlardan yaptım böyle deniz altında. Hemen. Hemen böyle çıkalım yukarıya. Tamam. Sabah yapalım. Bunu sabah tamam. Çıkalım çıkalım. Burası benim yaptığım güzel bir şehir. Bazı yerleri anlamsız ama yine de güzel. İşte köprü bile yaptım. Bakın. Mesela şimdi havalimanına gidelim. Gidelim hemen. Uçacağım arkadaşlar. Biraz hile kullanacağım. Ee, ama bu arada şeyleri Big City Airport. Ee, ben bunları açamıyorum. Doğru. Bir şey vardı. O yüzden kırmak zorundayım. Hemen koyalım bir tane kapı. Tamam. Eskisi gibi. Şimdi buraya oldu. Burası böyle, buradan bilet alabilirsiniz. Böyle. Bu arada burasını tüm, tüm sırf Diamond'dan yaptım. Aa, bir şey görünmüyor şu an.
Buralar böyle böyle oluyor. Arkadaşlar ben yine burayı kırmak zorunda kalıyorum. Neyse. Geçelim buraya. Buradan sonrası yok. Neden yok derseniz buralarla pek uğraşmadım. Oyun bu arada kasıyor olabilir. Şöyle mesela biz uçaklara geçelim. Şuraya şöyle bir uçak yaptım. Bu da her zamanki gibi Diamond'dan. Ay Diamond demişim. Sabahtan beri Diamond diyorum, özür dilerim bu arada. Böyle onları açıp kapatabiliyorsunuz. Bir dakika durun. Elimdekilerin hepsini atayım bir. Tamam. Evet arkadaşlar. Şöylemesine. Hatta pist bile yaptım. Şöyle. Ee, şuradan uçak şeye giriyor. Uçak yapmıştım sanki. Hemen ona da bakalım. Çık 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 çık. Bir üç tane yapmıştım. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar o kadar zamanımı aldı ki yani artık neler neler yaptım insan unutuyor yani. Ha, bu arada diyeceksiniz bunları nasıl yaptın? Ondan sonra elin hiç alışmamış diye. Arkadaşlar ben bunun normalde kontrolü daha böyle normaldi. Ama ben bunun ayarlarıyla oynayayım bir dedim. Hani benim öğrendiğim şekilde yapayım dedim. Ayarlarını bozdum. Hassasiyet ayarı falan bayağı kötü. O yüzden bu ayara fazla alışamadım. Buradan da arkadaşlar burayı da şöyle yaptım. Şimdi normalde ben buraya bir tane diken koyacaktım. Dikenden böyle atlıyoruz. Böyle şak. Düşecektik ve ölecektik, hani şey gibi. Anlayın. Heh. İntihar etme yeri gibi olacaktı. Ama ondan sonra dikenleri bulamadım. O yüzden fazla iyi olmadı. Bu arada e, hemen şeyin içini göstereyim ben size. Bu uçağın.
Girelim. Şurası böyle. Uçak uçağın kendisini kontrol ediyor böyle. Işıkları kapatıp böyle açıyorsunuz. Şunları da şöyle yapalım. Bütün her şeyi açalım. Burada sıcaklığı derecesi falan var. Bu arada arkadaşlar ben buna mod yükledim. İçi falan böyle. Bunları da hani içine bir şeyler koyabiliyoruz. Filan filan. Hemen buradan direkt çıkayım. Arkadaşlar daha ne oynamamı istiyorsanız açıklamadan belirtebilirsiniz. Ne oynasın diye. Burada da bir tane atımız var. Atı hemen binelim. At. Ata bindik. Arkadaşlar eğri bulamadığım için atı kontrol edemiyoruz. Bakın. Bulamıyorum bir türlü. Yani oyunda her şeyi yapmışlar. Bir tek eğri yapmamışlar. Neyse onu da işte şöyle bakın. Bir şey yok. Bunlar da böyle rengarenk tabela var. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar olsun. Sonuçta tek bir günde bütün şehri gezdiremeyeceğim. Hem zaten videonun dakikası da yavaş yavaş şey yapıyor. Hemen yukarıya bir çekelim ve videonun sonunu bitirelim. Balda çıktı. Evet arkadaşlar, şehrimizin genel görünümü böyle. Arkadaşlar videoyu like atmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da belirtin hangi oyunu oynayayım. Yorumlarda pek yazmadınız Minecraft oyunu falan diye. Ee, bir tane arkadaşımız şaka videosu çek demiş. Onun da eğer fazla like gelirse o şaka videosunu bir, bir gün düşüneceğim.
Ee, fazla uzatmadan videoyu hemen kapatalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.